on yılda bir açıyor. Dünyanın en nadide bitkilerinden biri olarak biliniyor. Ceset çiçeği olarak adlandırılan çiçeği görebilmek için çok sayıda Amerikalı botanik bahçesine akın etti. San Diego kentindeki bir botanik bahçesinde pis kokusuyla ünlü ceset çiçeği on yılın ardından çiçek açtı. Botanik bahçesi yetkilileri bunun mucizevi ve heyecan verici bir durum olduğunu aktarırken, ceset çiçeğini yakından görmek isteyen onlarca kişi kuyruğa girdi. Boyu üç buçuk metreye kadar uzayabilen çiçeğin kokusu bozulmuş balık, çürümüş soğana benzetiliyor. Ceset çiçeği tam çiçek olarak sadece yirmi dört ila kırk sekiz saat açık durabiliyor.